Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Crow kasacağız. Yeni açtım. Gördüğünüz gibi bir level 0. Burada kimi açayım yorumlara yazabilirsiniz. Bence Surge gibi ama siz yazın yorumlara. Crow'u 100-150 kupa yapana kadar tekrar oynayla yapacağım. <clears throat> İlk maçımıza başlayalım. Zaten bot ilk 110 kupada. Şöyle şunu da alalım. Şurada büyük var. İlk önce şunları öldürelim. Zaten hiçbir şey yapamıyor birisi. Güzel. Şöyle vuramıyorum. Şöyle şuna vurayım. Vuramadım. Ya neden vuramıyorum? Hiç olsa boom. Çok güzel aldım. Böyle zaten önce tam beğendik. Tek oyunu. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve ikinci maçımız. Hemen pinler var. Hemen şunları bir keselim. Öldüm. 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 Tamam. 742 canla hayattayım şu an. Galiba bunlar bot değil ya. Tamam. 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 Şurada biri var mıdır? Yok. Aa, bıraktı. Burada biri var mı? Yok. Aa, burada ya. Tamam canım bana. Hemen tamam. Çok güzel. Yani birinci. Çok güzel.
İki kalsın bizde. Ama şuna vuralım. İlk baştan şimdi ultim dolarsa boom. Yazarca sana. Şu ilk önce şuradan gidelim. Şimdi boom. Clancy'yi bir kere vursam gidecek. Bir kere vursam gidecek hadi. Tamam kazayı. Tamam duruma şunu Dynamike'ı vurayım türlü öldürmedim Dynamike şeyini. Tamam. Çok güzel. Tek kupa güzel. Şöyle sesi alalım. Vur. Öldür mü? Ölmez galiba. Bir kere daha vurayım. Tamam öldü. Oo, 44 can. Büyük ama zaten yok ya da. Neyse ben azaldı alayım. Vur şuna. Şuradan şuna Pem'e de vurdum. Çok güzel. Bu da Pem'e vurdum. Bir daha. Bir daha. Ve ulti. Abi de kutu var şimdi. Herkes öldürüyoruz. Çok güzel. Ha, bir kere vursak gidecek zaten. 13. Tamam Carl aldı. 55 oldu. Tekli oyunda.
Abi. Artık o yük oluyor muydu hatırlamıyorum bu arada. Yok tamam. Şurada bir tane Cordelius var. Piper var. İkisi de gitti bizimkilerin. Botlar değil mi bunlar? Bunlar bot değil mi ya? Nasıl gitti ikisi de? Tamam. Buraya burada Willow var. İki yoksa. Bum. Ay. 69 oldu. Tekrar yapalım. Çünkü demedim. Sonra öldürebilir miyim? Öldü tamam. Zeyla ölecek o. Abi yük aldı diye ölmüyor. Şöyle ulti basanları şöyle tamam. Ay, hareket edemedim. Tamam. O da öldü. Çok güzel. Yıla da artı alır onu. Tamam. Aa zaten çekmiş. 83 kupa. Ben şuradaki yükü alayım. İşte oradakini alsın. Şuraya vur. Hocam. Şu Brock'a vurun. Brock neyse altta kaldı. Şu yükü alayım ben.
Ultim de olacak şimdi. Çok iyi. Öleceğim. Zehirledim onu. Çok iyi. Bunu ölmez inşallah bizim maç. Tamam ölmedi. Hemen şöyle yanına atlayalım. Ve bitti. Şu an galiba 100 kupayı geçtik. 98 97 kupa olduk. Peki alalım hemen. Tamam 8 yük olduk. Güzel ama. Şu 8 yükü öldürdüm hemen. Şurada bir şey var. Ha, ben şey gideceğim. Şu şeye gideceğim. Roza'ya. Vur. Bir daha vur. Bir daha vur. Bir daha vur. Tamam öldü. Tek şeyli kaldı. Tamam. Aa, arkadaşı oldu. Tamam onu da öldürdüm. Şu an galiba botları geçtik. Evet şu an botlarla oynadığımız ilk maç Crow'la. Galiba bu da bot maçı ya. Bu da bot maç. Bot maçı galiba. Bundan sonraki maç bot maç olmayacak. Bum bum bum. O, tamam. Çok iyi. Şimdi aldım birinciyi. Şimdi botlarla olmayan ilk maçımız olacak. Onu kazanma serim var.
Şu an galiba bot şey. Evet. Botlarla olmayan yok mu? Kaza falan var çünkü karşıda. Uuu. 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 Bir tek bizim eşik oldu. Ben benim Crow'un seviyesini biraz çıkartmam lazım galiba. 7 seviye gerçi ama yine çıkartmam lazım. Çok az canım ya. 4880 ne? Orada biri var mı? Şurada biri var mı? Yok. Şurada biri olabilir. Burada da biri olabilir. Yok. Burada bedava iki tane yük var. Alalım. Bizim eş öldü. Lumi de öldü. Ben şuraya geçeyim. Ya da alalım ya, bir şey olmaz. Burada biri var mı? Şurada. Yok. Şurada. Orada var. Oo, oo. 12 saniye var. Lumi oyna. Görmediler. Adam AFK. Ama görmediler. Çok saçmaydı. Baksana. İki takım. Yes, yediğimizi aldık ama birinci olmamız zor galiba. Yok. En azından 7'yi aldık. 137 oldu. 11 kazanma serisi. Karşıda iki tane elmas var yine. O bir şunlarla vurabilir miyim? Yok, hayır. Niye ben şuradan öldürebilir miyim? Yok. Burada koltuğu bulsaydım iyi olurdu, neyse. Dodge! Dodge! My God! Nasıl öyle bir dodge attım ben? Çok güzel dodge attım ha.
Bir yerden de. Uf, tamam. Bir kere vurabilir miyim? Bir kere vuracağım sadece. Ultim de olsun. Bir kere vuracağım. Bir kere vurayım sana. Tamam, ultim doldu. Şimdi güzel. Bir yaklasam acaba öldürebilir miyim? Öldürebilir miyim? Aslında şunu attım. Bunu öldürdüm. Da boyu da öldürebilirsem çok güzel olacak. Öldü galiba ya. Abi adam 2 saat ölmedi. Zehirliyorum ama adam 2 saatte bir zehir yiyor. Çok saçma ya. Çok güzel. Hayır, kazanma serisi gitti. Kazanma serisi gitti. Nasıl? Beklemiyordum ya. Benim acil koruma seviyesini yükseltmem lazım. Bu maç daha dikkatli oynayacağım. Bir Crow var. Öldü. Ama galiba ben de öleceğim. Yok. Yükleri aldım şu an. Uuu, can bastı. Çok iyi. Bum. Bum. Şunu öldürebilir miyim? Yendik. Güzel. 145. Şuradaki yükü alalım. Orada bir tane Barley var. Üstten gördüm. Sol çıktı. Oli de varmış. Ben Oli'yi öldürdüm galiba. Zehri ölür o. Mermi değil mi? Bir 40 canı kaldı adamın. Adamın böyle 100'le 50 arası canı kalınca benim sinirim bozuluyor ya. 100'le 1 arası can. Adamlar kalıyor, ondan sonra sinirim bozuluyor.
Ölmüyor yani. Kaç kere ölüyorsun adamın ondan sonra 10 falan canı kalıyor. Ondan sonra seviye krizi geçiriyorsunuz ya. Çok saçma. Ve Kolette'yi vur. Ben öldürürüm. Ultra. Oo. Öldüremedim. 4 takım var, ölmeyin. 7 saniye dayan. 7 saniye dayan. 3, 2, 1. Dalın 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 dalın. Çok iyi. Ama acil ulti lazım bana. Acil ulti lazım bana. Tamam. Bakalım biraz bakalım. Oo. 3 takım var daha, nasıl ya? İşte neyse. Artı verecek mi bize? 4 artı verdi, güzel. Karşıya Primo'nun neden ona 199 elmaslık kostümü geldi. Oyun kurucu Primo muydu? O neydi? Ve ay, Byron'a vurdum. Uf, El Primo hemen öldürdü bize. Ama ben ultim dolunca atlayacağım direkt. Sen gittin, sen de gideceksin El Primo. Uf. Uf. Baz, sakın gitme Baz. Çok iyisin. Çok iyisin. Ya. Kaç. Hareket etmedi ya. Ne? İkinci olduk galiba. Son bir maç kaldı. Ay, iki tane Crow.
Burada biri var mı? Yok, burada var. Gol. Gol. Hayır. Atamadım. Boncusunu atamadım. Ulti bas Fatih. Hey. Ulti bas. Vur Crow. Ben kaçarım şuradan ya. Ben kaçarım. Hiç uğraşmayacağım ben seninle. Yoksa ben orada öleceğim. Bizim takım da gidecek. Hiçbir şekilde dodge atamıyorum ya. Demin çok güzel dodge atmıştım. Şimdi atamıyorum dodge. Dört takım var daha, nasıl? Benim iki takım var sanıyorum. Dört takım var, ben kaçar. İki takım arkadaşım da gitti zaten. Ben şurada saklanayım. Tamam, üç takım. Ulti. Tamam, en azından biraz hasar verdim. Üç takımda gitmeyelim be. Üç takımda gitmeyelim. Neyse galiba oldu yine. 4 kupa verirse olacak. Yes. Ve 152 kupa. 250 krediyi de aldık böylece. Evet arkadaşlar, bugün tam tamına 152 kupa kastık. Abone olup like atmayı unutmayın. Oyun fikirlerinizi yorumlara yazın.